Vücudunuzun yüzde altmışı sudan oluşuyor. Peki ya aniden tüm bu su kaynamaya başlarsa? Sadece beş saniye içinde tüm gezegenimizi yok edebilecek bu felaketin bilimsel gerçeklerini keşfetmeye hazır mısınız? Bugün sizlerle düşünce deneylerimizin belki de en ürkütücüsünü inceleyeceğiz. Dünyanın sıcaklığı aniden beş saniyeliğine kaynama noktasına, yani yüz derece santigrata yükselirse neler olacak? Hazırsanız başlıyoruz ama şimdiden uyarayım. Bu video dünyamızın ne kadar hassas bir dengede var olduğunu size çarpıcı biçimde gösterecek. Öncelikle gerçeği kavrayabilmek için bir karşılaştırma yapalım. Şu anda gezegenimizin ortalama sıcaklığı yaklaşık on dört derece santigrat. Bu oldukça konforlu bir sıcaklık değil mi? Peki bir anda bu sıcaklığın yüz dereceye fırladığını düşünün. Bu çaydanlıktaki suyun fokurdamaya başladığı sıcaklık. Ve sadece beş saniye sürecek. Biliyorum, sadece beş saniye, o kadar da kötü olmaz herhalde diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama düşünsenize, sizi beş saniye boyunca kaynar suya sokmaya kalksam ne olurdu? Cildiniz anında kızarır, kabarcıklar oluşur ve doku hasarı başlardı. Ve bu sadece dışarıdan maruz kaldığınızda. Gelin ilk önce okyanuslara ne olacağını görelim. Dünya yüzeyinin yüzde yetmiş biri sularla kaplı. Bu devasa su kütlesi aniden yüz dereceye ulaştığında ne olur? İlginç bir şekilde tüm okyanuslar buharlaşmaz. Neden mi? Çünkü derin sularda basınç çok yüksektir ve basınç arttıkça suyun kaynama noktası da yükselir. Örneğin on metre derinlikte su yüz derecenin üzerinde bile kaynamayabilir. Ancak yüzeydeki ve sığ sulardaki durum bambaşka olacaktır. Aniden oluşan bu kaynama dünyanın atmosferini devasa bir buhar bulutuyla kaplayacak. Belki de hayatınızda hiç görmediğiniz bir manzara. Okyanuslar fokurdayan devasa kazanlara dönüşecek ve inanılmaz miktarda su buharı gökyüzüne yükselecek. Peki ya bu buhara maruz kalan deniz canlıları? Sığ sulardaki tüm yaşam formları bu beş saniye içinde pişerek can verecek. Balıklar, mercanlar, deniz yosunları hepsi anında haşlanacak. Şimdi gelelim insanlar ve diğer kara canlılarına. Vücudumuzun yüzde altmışı sudan oluşuyor. Bu, yetişkin bir insanın vücudunda yaklaşık kırk litre su bulunduğu anlamına geliyor. Ve şimdi bu su aniden kaynamaya başlarsa ne olur? En basit terimlerle açıklayayım. Sıvılar buharlaştığında hacmi inanılmaz derecede artar. bir litre su buharlaştığında yaklaşık bin yedi yüz litre buhar oluşturur. Vücudumuzdaki kırk litre su düşünün. Bu potansiyel olarak altmış sekiz bin litrelik bir hacim anlamına gelir. Evet, doğru tahmin ettiniz. Eğer vücudumuzdaki tüm su aniden kaynasa, kelimesi kelimesine patlarız.
Neyse ki beş saniye o kadar uzun bir süre değil ve vücudumuzun tamamı bu kadar kısa sürede yüz dereceye ulaşmaz. Ama yine de derimiz anında yanmaya başlayacak, gözlerimizin içindeki sıvı fokurdayacak, akciğerlerimizdeki nem buharlaşacak, beyin omurilik sıvımız ısınacak ve beynimiz şişmeye başlayacak. Bu acı verici bir deneyim olurdu. Ama muhtemelen beş saniye bile sürmeden bilincinizi kaybederdiniz. Belki de bu bir teselli. Şimdi tüm gezegene ne olacağını düşünelim. Aniden ısınan hava genişleyecek ve inanılmaz güçte rüzgarlar oluşturacak. Bu rüzgarlar saatte yüzlerce kilometre hızla esecek. En güçlü kasırgalardan bile daha şiddetli olacak. Evler, ağaçlar, araçlar havaya uçacak. Binalar çatırdayacak, pencereler patlayacak. Atmosferin alt katmanları genişleyecek ve yukarı itilecek. Bu, barometrik basınçta dramatik değişikliklere neden olacak. Kulaklarınızda hissedeceğiniz basınç değişimi en hızlı yükselen uçakta bile yaşadığınızdan kat kat fazla olacak. Dahası, güneşten gelen radyasyon normalde atmosfer tarafından filtrelenir. Ancak atmosferin bu ani bozulması zararlı U V ışınlarının daha fazla yeryüzüne ulaşmasına neden olacak. Bu da beş saniyelik kaynamadan kurtulabilenleri başka bir tehlikeyle karşı karşıya bırakacak. Fakat asıl kaos bu beş saniyelik kaynama bittiğinde başlayacak. Milyarlarca ton su buharı atmosfere karışmış olacak. Ve bildiğiniz gibi her yükselen er ya da geç düşer. Bu buhar soğumaya ve yoğunlaşmaya başladığında dünya tarihinin en büyük yağmur fırtınasıyla karşı karşıya kalacağız. Düşünsenize, okyanusların yüzeyinden buharlaşan tüm o su şimdi bulutlardan aşağı dökülüyor. Bu yağmur öyle şiddetli olacak ki neredeyse sıvı bir duvar gibi düşecek. Meteor çarpması sonrası oluşan dev dalgalara benzer seller kıtaları süpürecek. Yağmur ormanları ve çöller arasındaki fark kalmayacak. Her yer sular altında olacak. Ve bu sellerin taşıdığı enerji de inanılmaz olacak. Yüksekten düşen su, barajları, köprüleri, tüm insan yapılarını silip süpürecek güce sahip olacak. Hiçbir modern şehir bu felaketten kurtulamayacak. Aynı zamanda dünyanın kutuplarındaki buzullar ve buz tabakaları da bu beş saniyelik ısınmadan etkilenecek. Grönland ve Antarktika'daki devasa buz kütleleri hızla eriyecek. Bilim insanları tüm buzullar erirse deniz seviyesinin yaklaşık yetmiş metre yükseleceğini tahmin ediyor. New York, Tokyo, Londra, İstanbul, Sydney. Dünyanın en büyük ve en kalabalık şehirlerinin çoğu kıyı bölgelerinde bulunuyor. Ve bu şehirler yükselen sular altında tamamen kaybolacak. Milyarlarca insan yerinden olacak, evsiz kalacak. Daha da kötüsü toprak bile yanacak. Ormanlar, çayırlar, tüm bitki örtüsü alevler içinde kalacak. Milyarlarca yıllık evrim sonucu oluşan biyoçeşitlilik bir anda yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalacak. Peki ya atmosfer?
Ani ısınma ve sonrasındaki hızlı soğuma atmosferdeki gazların bileşimini de değiştirecek. Okyanuslardan buharlaşan su, havadaki oksijen ve azotla tepkimeye girecek. Nitrik asit yağmurları oluşabilir ve bu asit yağmurları hayatta kalan her şeyi de tehdit edecek. Ayrıca düşünün ki dünyanın manyetik alanı bile bu kadar dramatik bir sıcaklık değişikliğinden etkilenebilir. Gezegenimizin çekirdeğindeki sıvı demir, ısı değişimine tepki verecek ve bu da manyetik alanın zayıflamasına neden olabilir. Manyetik alan olmazsa güneşten gelen zararlı parçacıklar daha fazla yeryüzüne ulaşacak. İyi haber şu ki bu tamamen teorik bir senaryo. Dünyanın sıcaklığını aniden yüz dereceye çıkaracak doğal bir mekanizma yok. Ne güneşin ani bir patlaması, ne bir asteroid çarpması, ne de başka bir kozmik felaket bu etkiyi yaratamaz. Ancak bu düşünce deneyi gezegenimizin ne kadar hassas bir denge içinde var olduğunu gösteriyor. Küresel sıcaklıktaki birkaç derecelik artış bile ekosistemler üzerinde yıkıcı etkilere sahip olabilir. Şimdi hayal edin. Bu beş saniyelik kaynama senaryosu yerine sıcaklığın sadece beş derece artması bile yüzyıllar içinde buzulların erimesine, deniz seviyelerinin yükselmesine ve milyonlarca insanın yerinden olmasına neden olabilir. Peki ya tam tersi olsaydı? Dünyanın sıcaklığı beş saniyeliğine mutlak sıfıra, yani eksi iki yüz yetmiş üç derece santigrata düşseydi ne olurdu? Atmosferdeki tüm gazlar sıvılaşır mıydı? Okyanuslar anında donar mıydı? İnsanlar ve diğer canlılar saniyeler içinde donup kırılır mıydı? Bu soruların cevabını başka bir videoda ele alacağız. Eğer bu video hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar kendinize iyi bakın. Ama lütfen dünyamızı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.